Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adopt Me'de Trade'in neden kapandığını söyleyeceğim. Ben de bilmiyorum. Oyuna girdim. Birisine trade attım. Ama yani trade kapandı. Bir daha trade atamazsın diyordu. Yani yakında trade gelecek diyordu. Ve ben de endişelendim. Bu videoyu çekeyim dedim. Bekle. Arkadaşlar şu bir dahaki videoda hangi hesapla gireyim onu da yorumlara yazın. Vampir Show'la mı? Şu Holik mi hesabımla mı? Bununla mı? University ile mi? Himeru 1 2 3 4 5 ile mi? Tuğba ablayla mı? Tuğba ablayla mı? Türk müsünle mi? Siyah beyazla mı? Hira OLGN ile mi? Vampir kız mı? Yoksa Hira 50 ile mi? Yoksa Ay Kraliçesi mi? Yoksa Tuğba abla ile mi? Yani bayağı hesabım var ama Ay Kraliçesi'ni yeni açtım. Ben şu an Vampir Kız hesabımı kullanacağım. Çünkü en zengin olan hesabım o. Arkadaşlar görüyorsunuz ki girer girmez tüm arkadaşlarım Adopt Me'de. Yani 198 kişi değil de. Arkadaşlar bakın. Yorumlarda yazın. Yani benim bilmediğim bir oyun varsa şu oyun oyna diye. Yani. Arkadaşlar Adopt Me'de niye trade'lerin kapandığını bilmiyorum. Bunu bilenler varsa da yorumlara yazsın. Dur. Ay yazmıştım üstüme de. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu hoverboard var bende. Göstermiştim ya da göstermemiştim, bilmiyorum. Böyle bayağıdır video açmıyorum. Neyse. Arkadaşlar benden bir dahaki video nasıl bir video çekeceğimi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Keşke şunlar paralı olsa. 1000 lira falan olsa. Ama Robux'lu. <laughs> Anam. Neyse. Anam ezeceksiniz beni be. Ay, dikkat etsinler. Legendary hoverboard gibi yapalım. Ne diyor? Hungry. Aa. Bir düşünsene. Hungry diyormuş. Bakın arkadaşlar. Mesela ben şunu trade atıyorum. Trade. Bakın. Trading trade kapalı yani. Trading is disabled from bir şey yazıyor işte de. Trade'ler kapandı, yakında açılacak. Öyle bir şey yazıyor. Arkadaşlar bakın. Give item from pack. Bakın arkadaşlar, ben bir şey vermeyeceğim öyle çok şey. Turta veriyorum. Bakın yes diyorum. Yine. Neyse. Arkadaşlar. Şu sorunun cevabını bilenlere yorumlarda kalp atacağım. Neyse. Ya da bekleyin. O değildi. Öyle bir soru yok zaten. Bu soruyu bilin. Ama neyse gözüktü zaten. Bakın şu. 7 artı 77. Bunu bilenlere yorumlarda kalp atacağım. Benim bir tane gizlerim var. Oraya gideceğim şimdi. Krem kim ya?
Hadi sana. Sen miydin bu? Zaten gördüm. Aa, karaktere bak. Hiç uyumlu değil. Neyse. Arkadaşlar şöyle bir karakter yapmak istiyorum. Burada Roblox'un kendi kullandığım karakteri de böyle bir şey. Bir sürü karakterim var. Şimdi hep en baştaki şeyi seçeceğim. Güzel bir karakter olacağı benziyor. O olmazsa onun bir altındakini ya da bir yanındakini. Onun bir yanındakini seçeceğim. Dur. Ya da onun bir altındakini. Hı. Onun yanındaki de olmuyorsa bir altındaki. Arkadaşlar ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Arkadaşlar bence her şeyi en baştaki seçmeyin. Ben gayet güzel bir karakter yapıp geliyorum. Arkadaşlar nedense bu isim çok hoşuma gidiyor. Şöyle Arap olmaya. Bu da Arapmış. Yani kesin seni alandır o. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Neyse. Arkadaşlar. Durun. Hemen ben işlerimi yapıp geliyorum. Durun. Şu karakteri göstermeden yapamayacağım. Böyle bir önü var. Şöyle de bir arkası var. Şöyle bir yanı var. Şöyle de bir yanı var. Yani arkadaşlar ben şimdi hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere yaptım. Aksiyon diyorum, diyorum. Bakın oturabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Arkadaşlar şarjım bitti. Görüşürüz. Bay bay.